Şu Aköz ailesine geldiğimizde bir yabancılık. Volkan'da bir renksizlik. Bir çiçeksizlik.
Evet.
Şimdi abi o şekilde zaten mavi açma ihtimali yok.
Evet.
Mavi açması için şekil değiştirmesi lazım.
Evet.
Bakalım.
Çok tehlikeli şeyler.
Çok değişik oyuncaklar geldi.
Hayır.
Okan gelmesin, gelmesin.
Şimdilik
Geliyor.
Tamam, güzel. Bunu sevdim.
Beğendi.
Süper oldu.
İlker Bey onu takmasın.
Öyle mi düz aşkım?
Ama bu pembe değil ki.
Hayır, o pembe.
Güzel.
Şuradaki.
Neyi takmasın ya?
Kravatı takmasın.
Takacağım.
Çünkü o bizim.
Güzel, ben takacağım.
Pembeli ya.
Bir tane de o şeye kocana veririm, rahat ol.
Evet.
Ne yapayım ya?
Takacaksın.
Aşkım yardım et.
Evet, az ciddi olun ya, şöyle kravat.
Evet be.
Adem bir tane de Tayfun'a.
Gerçekten ben. Efsanesin aşkım, çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Teşekkürler İlker Bey.
Tövbe yarabbim. Hayır, işin tuhaf tarafı ben şaka olsun diye yapıyorum, adama yakışıyor.
İyi, güzel.
Peki hangi aile yakmaz? İkinci aile.
Çalış ailesi.
Çalış ailesi. Tekrar hoş geldiniz. Burcan.
Bize dokunmamaları lazım ya.
Çünkü?
Çünkü Volkan daha başlar başlamaz böyle yaptı.
Biz büyük çekiyoruz.
İkiniz de büyük açacaksınız, kimse sizi sevmeyecek dedi abi. Böyle bir C C bir yaklaşım yaptı.
Volkan herkes aynı şeyi yapıyor.
Volkan hep yeni gelenleri korkutuyor ya.
Aynı şeyi bize de yapmıştı.
Volkan! Seni çiçek yapmak için elimden geleni yapıyorum. Çiçek ol. Çok haylaz ya.
Evet.
Evet.
Kalbinden ne geçiyor Burçin?
İşte on iki yedi. Ama şimdi açmak istemem.
Yüksel Baba.
Buyurun.
Sen ne hissedersin? Aa. Burada durunca aa. Problem sizde değil mi? Bu masaya gelince konuşmam değişti. Ben sanırım sizden ama değilmiş. Eğer o konuşma masadan. Evet arkadaşlar. Aa.
Bir yana geçin.
Burada da böyle yapıyorum. Bence istediğinizi açın yani. Rahatız artık, Batu yok. Gönül rahatlığıyla arkasından konuşabiliriz. Nasıl tanıştınız? Bizim Batu Kunduz'uyla.
Ben kreşe giderdim.
Oo!
Neye giderdin?
Kreş.
<laughs> Tam kunduz.
Allah.
Haberi yok yani.
Küçük kunduz.
Ben böylesini görmedim.
Daha kreşten. Bak düşün ne kadar olmuş. Üç buçuk yıl. Sizin yaşınız kaç zaten, kreş daha yeni yani. Kaç yaşındasınız?
Şimdi ben on dokuz olacağım, Batu da yirmi.
Maşallah. Ee gördün Batu'yu.
Gördüm tabii, o zaman bir şey oldu yani, hiç konuşmuşluğum falan yoktu.
Çünkü daha konuşmayı bilmiyordun. Karşılıklı oturup süt içmişlikleri vardır yani. Birer kadeh süt alalım mı? E, keçi sütü var mı diye. E?
yirmi üç Nisan'da şiir okurdu Batu. Batu'yu orada gördüm işte. Arkadaşımı çektim işte, yaptım. Aa dedim işte o kreşteki çocuk. Çok beğenirdim falan.
Hangi çocuk işte sen karıştırma hangi çocuk olduğunu diye.
O öyle orada kaldı. Yıllar geçti üstünden işte on dört on beş yaşlarımız.
Yıllar geçmiş üstünden bak.
<laughs> Bayağı.
Vay be.
Bir arkadaş ortamında işte birbirimizi gördük. Akşamı işte Batu Facebook'tan falan etti, konuştuk. Ertesi günde işte ben folklore giderdim o zaman.
Folklore.
Evet, orada çalışmam vardı. Batu da çıktı, arkadaşıyla geldi ertesi gün.
O halk oyunları fotoğrafımız var, görelim.
Hiç değişmemiş ya.
Evet.
Çıktım dışarı işte biraz konuştuk. O da utanırdı, ben de utanırdım zaten. Ondan sonra gittiler. Olan oldu, konuşmaya başladık. İşte okul çıkışı falan gelirdi arkadaşıyla. Ben arkadaşımla.
İlk kim seni seviyorum dedi?
Batu.
Tabii ki de ben. <laughs>
En pis huyu ne Batu'nun?
İnatçı. Kabullenememek. Kendi dediği neyse olsun ister.
Öyle bir şey yok. Sadece inatçı. O da kendi doğruma güvendiğimden.
Biraz önce kutularda da açık öyleydi. Açık konuşuyorum. Gaba konuşmaktan korkuyorum. Ama açık konuşurum yani.
İşte o huyla sevmem.
Bir kötü huyu daha var. Görelim. Dil çıkartıyor.
Çok tatlı değil?
Efendim?
Çok tatlı.
<laughs> Çok tatlı.
İşte böyleydi gördüm de saçları falan. Çok severdim.
Yani onu gördüğünde sen de benzeri bir durumdaydın yani. Batu öyleyken bak Burçin de böyleydi.
Evet, kreş zamanındandır bu.
Burada işte bu okula giderken o zamanlar gördüydüm.
Süper. Hedefiniz yüz bin lira.
Evet.
Şimdi Batu olmadan üç kutu açacağız. İyi işler çıkarmamız gerekiyor. Sen iyi başladın. Açık konuşuyorum. Batu'nun da arkasından konuşurum. Söylüyorum. Arkadan konuşmak huyum olmuş. Kaçla başlayalım?
on iki çok içimde kaldı. Artık yani ondan orası etmek istemem.
İçinde kalmasını istemezsen aç bence.
Hayır bir...
Çekince.
Peki on iki mi?
Evet.
Açalım mı?
Açalım.
Fidan. Bu genç kunduzlar siz de halden anlarsınız. Siz de başka genç kunduzlarsınız.
İlker abi.
Söyle.
Kutuyu açmadan önce kunduzlar demişken bir anımız var Burçin ve Batu'yla.
Hayırdır inşallah. İçinde kunduz olan bir anı.
Evet, yolda <laughs> yolda Batu e, bize sordu kunduz ne demek diye.
Gö- deniz kenarındaydı.
<laughs> Açıkçası biz de bir hayvan türü olduğunu söyledik. Batu da ne yani İlker abi bize hayvan mı diyor dedi. <laughs>
Batu aslanım deyince laf demiyorsun. Aslanım deyince iyi. Kunduz deyince ne yani hayvan mı diyor. Peki hayvan demişken Batu bir hayvan olsaydı hangi hayvan olurdu?
Soruya gel. <laughs>
Kaplan.
Kaplan.
O kadar mı asilim?
Var mısınız yok musunuz?